25 Haziran 2022 Bayrampaşa Spor Salonu'ndayız ve bitmeyen sezonun <laughs> yine bir ertelenen karşılaşmasında dün oynanacaktı normalde. Ertelendi. Ertelendikçe erteleniyor maçlar. Bitmeyen bir sezon yaptılar ve 25 Haziran'a kadar geldi sezon. PETNA açıyla karşı karşıya geliyor. O 10 mücadelesinde Deniz Efe, Kıvanç, Ata, Ares ve Can Beşi ile PETNA sahada. İlk hücum Ares'te olmadı. Savunma kazandı reboundu. Açı hücumu var. Turnike gelecek Konya'nın kenarında ama faul düdüğü var karşılaşmanın hakeminden. İki serbest atış kullanacak Açı faul çizgisinde. Açı'nın isimleri yok çünkü aileleri tuhaf bir yaklaşımla geçen derken bayağı bir ay falan oldu herhalde. İstemediklerini söylediler. Onun için isimlerini söyleyemiyoruz. Zaten geri de verdik o zaman aldığımız isim listesini. Tuhaf bir yaklaşım ama maalesef böyle. İkinci atış olmadı. Kıvanç gönderdi pasını. Açı topu sahibi tekrar hücuma çıkacak ama Ata izin vermedi. Top oyun dışında. Bak çocuk kendinden çıktığını sanıyor. Ama hakemin kararı ters yönde. Steps kararı var. Şimdi de PETNA başlayacak oyuna. Ares geldi oyunu başlatmak üzere. Ares ve Deniz Efe ikilisi yine hücumu geliştiriyorlar Petna'da. Deniz Efe şov yapayım dedi. Biraz ayaklarına dolaştırdı ama döndü Ares'e. Ares. Ares çok açıyorsun önüne topu. Kıvanç. Kıvanç döndü. Can. Can indi. Ares de oynadı. Ares. Ares şutu var. Yine olmadı. Can içeri çekti. Hücum süresi sona erdi. U10 Avrupa yarı final mücadelesi bu bildiğim kadarıyla. Açı başlattı oyunu. Steps var yine. Oyun devam ediyor. Hücum alanına aktarılan pas. Deniz Efe rakibinin karşısındaydı. Şimdi Can bırakmadı rakibini. Geçti Deniz Efe'yi açı. Turnike olmadı. Kıvanç aldı reboundu Deniz Efe. Hızlı hücum gelir mi ama kimse çıkmadı öne. Şimdi Ata'ya pas. Ata gitti. Ata Karabulut. İlk basket 2-0 yaptı skoru. Ata Karabulut. PETNA tekrar kazandı topu. Pas Deniz Efe'den Ata'ya. Faul yapıldı bu kez.
Petna başlayacak. Ares'le oyuna. Ares bıraktı. Deniz Efe. Deniz Efe driblingi kesti. Can orayı terk etti. O da Kıvanç'a bıraktı. Kıvanç. Kıvanç'a baskı var. Kıvanç Ares'le oynadı. Ares gitti içeri. Ares bugün çok çalışkan. İkisi kaçtı ama onlar ısınma turlarıydı. Ares basketi, dördüncü sayısı Petna'nın. Ata baskısı var rakibine. İçeri çekilmek istenen top tekrar Ata'yı buldu. Ata yerde topu buldu ama topu içeride tutamadı. Top çizgiye dokundu sanırım. Açı başlayacak yeniden oyuna. Pas. İçeri turnike girişimi var. Ata dokundu, topunu bir ısırdı ama rakibin kazanamadı. Şimdi açı uçumu steps olması lazım. Gelmedi düdük. Deniz Efe baskı var. Deniz Efe döndü. Can. Can steps kararı var. Bu hocam hemen hepsini çalıyor. Öteki es geçiyor biraz. Bu zaman haksızlık oluyor biraz ufaktan. Açı başlattı oyunu. Ne kararı var acaba? Çizgiye mi bastı acaba? Göremedim. Petna başlattı oyunu yeniden. Deniz Efe ile hücum var. Deniz Efe geldi. Deniz Efe içeride. Sol turnike bıraktı. Olmadı. Savunma kazandı. Topla çıkıyor açı. Hızlı hücum var. Kıvanç ufak bir dokunuş. Topu bozdu. İçeride alamadı. Pas hatalı. Deniz Efe kazandı. Petna hücumu Deniz Efe ile. Deniz Efe döndü. Bomboş Ares. Ares ters ayak. Turnike ve basket. 6-0 yaptı skoru. Ters ayakla turnike çok zordur. Ama başardı Ares. Hızlı pas. Biraz hızlı olunca ancak kontrol edebildi açı oyuncuları. Dipten şut Panya'nın arkasında. Petna başlayacak yine oyuna. Ares ve Deniz Efe. Deniz Efe gönderdi. Ata önü bomboş. Rakip geldi. Ata'nın topu yumuşak. Çok yavaş. Açı hücumda yeniden. Pas varyete öyle boşluğa. Kıvanç. Kıvanç'a müdahale var. Deniz Efe kazandı topu. Deniz Efe döndü Acı Can'a. Can kazandı topu tekrar. Deniz Efe indi içeriye. Deniz Efe şutu. Deniz Efe basketi var. 8. sayısı Petna'nın, hızlı başladı Petna mücadeleye. Açı tekrar çıkacak.
Açı hücumunda Kıvanç dokundu. Can'a kazandırdı. Can bıraktı Ata'ya. Ata çapraza. Savunma girdi araya ama topu kontrol edemediler. Top oyun dışında. 3 dakika 54 saniye geride kaldı. Maç başlayalı ve 8 sayısı var Petna'nın. Henüz sayısı yok. Ares yüksek oynadı. Deniz Efe. Tekrar Ares. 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 Şimdi gitti içeri. Ares. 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 10. sayı. Açı başlattı oyunu yeniden. Steps kararı geldi. Deminkini kaçırdı demek ki. Ben çalmıyorum acaba? İtimas geçerler çünkü U10 bunlar biraz şey yaparlar. 3 oyuncu birden değişiyor açı. Ares, Deniz Efe gitti içeri. Deniz Efe ters turnike. Çeviremedi topu bilekle. O yüzden geri gelmedi top ve panyada kaldı. Açı hücumu var. Şut geldi. İlk basket açıda. 10'a 2 skor. Petna başlattı oyunu. Deniz Efe ve Ares de geliyor yine. Ares bıraktı Can içeride. Can harikasın. Çok iyi Can. Çok iyi. Çok koordinasyonu şahane bir oyun oldu. Topu alması, driblingsiz direkt turnikeye gitmesi harikaydın Can. Nefis de bıraktı. Topun hızını özellikle. 12-2 yaptı skoru Can. Açı hücumu var. Yüksek pas. Deniz Efe kazandı. Deniz Efe dondu. Deniz Efe hücum alanında. Bıraktı pasını Ares'e. Ares şöyle bir çembere baktı. Gitti içeri. Can bomboş yine. Bu kez kaçtı. Fazla çember dibinde. Panyalı atmak istedi. Çok doğru bir hareket istedi ama biraz sağa açılman lazımdı Can. Açıyı bulamadı. Açı hücum var. Kıvanç rakibinin karşısında pas yüksek, Deniz Efe dokundu ama kazandı yine de topu ve basketi yaptı. Açı dördüncü sayısı geldi. 12-4 skor. Petna, Ares ve Deniz Efe ile başlattı oyunu. Ares. Ares dondu. Can. Can tekrar şut. Olmadı çemberden geri geldi. Açı çıkacak. Kıvanç rakibinin peşinde. Pas geriye. Deniz Efe dokundu ve kazandı rakibinden topu. Attı Can'ın önüne ama Can'ın bundan haberi yok.
Açı hücum var yeniden. Yüksek pas. Ata kapattı rakibinin önünü. Şut olmadı. Ares reboundu sahibi bıraktı Can'a. Can'la geliyor. PETNA. Can baktı kimseye veremedi. Kendim gideyim bari dedi. Aldı faulü. Atış son anda kaçtı ama iki serbest atış kullanacak Can. Faul çizgisinden. Mola var. Açıda. 3 dakika 35 saniye var ilk periyot kalan süremiz ve 12-4'lük skor var. PETNA üstünlüğü.
Allah'ım şahlarını
Mola dönüşü serbest atışlarını kullanacak Can. Faul çizgisinde. Can ilk atış olmadı. İkinci atış olmadı. Deniz Efe dokundu ama top Açı'nın mı? Evet, Açı'nın. Pas yine yukarı. İçeri turnike girişimi olmadı. Yükseltilen pas, şut geldi. Çok yüksek. Yine olmadı. İkinci şut yine olmadı. Rebound mücadelesi. Açı topun sahibi. Yerde elden çıkan top Açı'nın hala. Son saniye şutu. Top alacak. Oyun dışında. PETNA başlayacak oyuna. Ares ve Deniz Efe.
Deniz Efe geldi içeri. Deniz Efe turnikesi olmadı. Yine çeviremedi topu. Hızlı hücum var açıda. Ataya bak. Işınlandı oraya <laughs> ama bir şey yapamadı. 6. sayısı açının, 12-6 skor. Ares başlattı oyunu. Deniz Efe. Deniz Efe bıraktı Ares. Ares gitti. Ares indi içeri. Faul düdüğü var. Basket faul. Ares. 14-6. Bir de serbest atış kullanacak faul çizgisinden Ares'le. PETNA. Oyuncu değişikliği geldi açıda. Ares atış olmadı. Seken top yerde. Ares mücadelesi, paylaşılamayan top kararı var. Hücum sırası açının. 2 dakika 15 saniyemiz var kalan süre. İlk periyotta açı başlattı oyunu. Can baskısı var rakibe. Can dokundu topuna ama hala Can mücadelesi. Isırıp duruyor topu. Isırmak istiyor daha doğrusu. Temas edemedi bir türlü. Açı içeride boyalı alanda tekrar yükseltti topu. 4 saniye, 3 saniye, 2 saniye, 1 saniye. Süre biterken sallanan top. Hücum süresini kullanamadı açı yine. PETNA başlayacak oyuna. Ares ve Deniz Efe. Ares. Ares döndü Ata. Ata Deniz Efe'ye bıraktı. Deniz Efe gitti. Deniz Efe şutu var. Olmadı. Savunma topu sahibi. Açı hücuma çıkacak. Ares geldi baskıya. Topu Kıvanç kazandı. Kıvanç. Kıvanç içeride yaptı şovunu, bıraktı Deniz Efe'ye. Deniz Efe. Deniz Efe topu kontrol edemedi bir türlü. Şimdi çıkardı pası Kıvanç. Gitti içeri. Kıvanç olmadı. Savunma reboundu sahibi. Açı çıkacak hücuma yeniden. İçeri kadar hücum faul düdüğü var.
Can faulü rakibine. Oyuncu değişikliği geliyor. Aslan yeleleriyle. <laughs> Koçum benim geldi oyuna. Koca Çınar'ım. Can oyun kenarında, Koca Çınar oyunda. Açı hücumu var. Bıraktı pası dibe. Dipten şut olmadı. Seken top tekrar açının. Baskı müthiş içeride ama kazanamadılar topu bir türlü. Bir şut girişimi daha ve basket geldi açıda. 8. sayı, 14-8 skor. Deniz Efe Ares'le birlikte yine oyunu başlattılar. Deniz Efe geldi, bıraktı Ares. Ares şut kullandı. Sekti top, Çınar alamadı. Ata dokundu ama top açının. Açı çıktı hücuma. Ayaklarından sekti oyuncuların. Ares kazandı. Ares döndü, Kıvanç. Bıraktı Deniz Efe. PETNA hücum var Deniz Efe ile. Deniz Efe. 3 kişi aynı yerdesiniz abiler. Ares bomboş buldu üçlü. Olmadı. Süre bitti. İlk periyot sonu 14-8. PETNA üstünlüğü var.